Seçimin erkene alınması tartışmalarını değerlendiren Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, A K P'ye buyurun bugün seçim kararı alın, iki ay içinde seçim yapalım çağrısında bulundu. Karamollaoğlu, yirmi altı Ocak'ta yapılacak Altılı Masa toplantısında parlamenter sisteme geçiş yol haritasına son şeklinin verileceğini açıkladı.
Tıpkı parası olmayan
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Gündemdeki konulara ilişkin görüşlerini açıkladı. İktidarın seçim tarihinin erkene alınması tartışmalarını değerlendirdi. Hangi tarihte yapılırsa yapılsın iktidarın seçimi kaybedeceğini ifade etti.
bütün çabaları biz seçime nasıl avantajlı bir şekilde gireriz hesabını yapıyorlar. Şunu hemen kendilerine ifade edelim ki seçim, sizin seçim kazanacağınız herhangi bir denklem ve tarih aslında kalmamıştır.
İktidara seslendi, hemen seçim kararı alınması çağrısında bulundu.
Madem seçim tarihi güncellenecek, hadi buyurun. Bugün seçim kararı alınsın, en geç iki ay içerisinde de seçime gidelim. Hem de o çok merak ettiğiniz adayımızı da öğrenmiş olursunuz.
Ordu komutanlarının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu eleştirirken sözlerini alkışlaması da Karamollaoğlu'nun gündemindeydi.
Üzerinde üniforma taşıyanlara milletimiz her daim saygı göstermiştir ve göstermekte de devam eder. Üniformalılar da bu hassasiyeti her daim gözetmek mecburiyetindedir.
Altılı Masa'nın yirmi altı Ocak'ta yapılacak toplantısında yol haritasına son şeklinin verileceğini ifade etti.
Biz tabii aynı zamanda altı siyasi parti olarak da tüm hazırlıklarımızı tamamlıyor, yol haritamıza artık son şeklini de veriyoruz. Bu hafta yapacağımız toplantı aslında bu yönde atacağımız adımların somutlaştığı bir toplantı olacaktır diye ümit ediyorum.